Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün yine menü hazırlayacağım sizlerle birlikte. Bugünkü menümüzde et koydum arkadaşlar. Şöyle dondurucumdan çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş böyle kendi suyuyla, buharıyla kavruluyor etimiz arkadaşlar. Hiçbir şey eklemedim. Sadece etlerimi kıydım. Sıcak tavama attım arkadaşlar ve şimdi kendi suyuyla hafif sulana sulana burada pişmeye başladı arkadaşlar. Ağzını kapatacağım tavamın. Şöyle sevgili izleyicilerim. Yanına arkadaşlar torunum okulda bugün, okuldan gelecek. O da böyle etleri falan tam yiyemediği için kenarına da böyle sade salçalı makarna yapacağım inşallah. Bir de sebze olarak şöyle brokoli haşlayacağım yanında ve tabakta bugünkü menümüzde böyle olacak inşallah. Etimiz şimdi pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Makarnamızın suyunu da öbür tarafta koydum. Makarnamı da haşlayacağım ve sizlere sırasıyla göstereceğim inşallah. Bugün de böyle bir yemek hazırlamak istedim. Onu da birlikte yapalım, beraber göstereyim. Öğrenci kardeşlerimize, sevgili yeni evlenen arkadaşlarımıza bir fikir amaçlı arkadaşlar paylaşmak istedim. İnşallah faydası olur sizlere de. Evet arkadaşlar, makarnamızın suyu kaynamaya başladı. Şimdi biraz tuz ilave edeceğim suyuna. Su ilave edeceğiz ve birazcık da şöyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da hangi makarnayı yapmak istiyorsa sevgili izleyicilerim makarnamızı içerisine dökeceğiz böyle. Tabii ki hangi makarnayı yapmak isterseniz onu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün bu makarnayla yapmak istedim. Şöyle etin yanında çatallarıyla alıp yemeleri için. Şimdi arkadaşlar makarnamız iyice haşlanacak burada. Etimiz de öbür tarafta altını kıstım. Güzelce kavruluyor kendi kendine. Ara ara sizlere ben hepsini gösterip paylaşacağım inşallah.
Evet sevgili izleyicilerim, etimin üzerine görmüş olduğunuz gibi daha karıştırmadım sizlere göstermek için arkadaşlar. Şöyle iki tane iri boy soğan kıydım arkadaşlar. İri iri doğradım özellikle içerisinde piştiği zaman eriyip kaybolmaması için arkadaşlar. Eğer soğanı sevmiyorsanız tabii ki de kullanmayabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Ben bugün böyle bol soğanlı kavurma yapacağım inşallah. Yumuşayana kadar arkadaşlar bakın güzel daha suyu var içerisinde. Böyle bu suyuyla birlikte sevgili izleyicilerim içerisinde soğanın vermiş olduğu o lezzetle birlikte pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Etimiz burada pişiyor. Makarnamız da öbür tarafta haşlanıyor arkadaşlar. Sırasıyla yavaş yavaş hepsini hazırlıyoruz inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, tavamın içerisine görmüş olduğunuz gibi bir tane iri boy sarımsak rendeledim. Şimdi yağımı ekleyeceğim arkadaşlar ve sıra makarnamızın salçalı kremalı sosunda arkadaşlar. Krema koymayacaktım önce ama sonra geri vazgeçtim. Çok seviyor çocuklar kremalı. Onun için krema da koyacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi etimiz de öbür tarafta kısık ateşte pişiyor. Makarnamız da bu tarafta arkadaşlar. Bugün biraz yoğun kalabalık şeyimiz var. Menümüz var arkadaşlar. Artık sırasıyla yapacağız hepsini. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sarımsaklarımın mis gibi kokuları çıkmaya başladı arkadaşlar. Güzelce burada kızarıyor ki de bu lezzeti verecek sosumuza. Şöyle salçamızı ekliyorum. Ben bol salçalı yapıyorum her zaman sevgili izleyicilerim. Kremalıyı salçalı da yapabilirsiniz. Salçasız sadece bembeyaz da yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Ama böyle bir ilk önce sarımsağı rendeleyip böyle bir sarımsağı kızartıp bu güzel kokusunu çıkmasını sağlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle biber salçası ekleyeceğim arkadaşlar. Bir kaşık da tatlı biber salçası ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bunları güzelce bir bol iyice sarımsağımızla birlikte soteleyeceğiz arkadaşlar.
Bu mis gibi bir kokuları çıkacak yani. Bu bir diş sarımsak arkadaşlar bu sosumuza muhteşem bir lezzet verecek inşallah. Şu taraftan da tabii ki makarnamı kontrol ediyorum arkadaşlar. Makarnamı karıştırıyorum. Makarnamızın suyunu da sevgili izleyicilerim bu sosuma ekleyeceğim birazını. Şöyle karışık baharatım var arkadaşlar. Kekikli falan. Biraz ondan ekleyeceğim. Sevgili izleyicilerim. Şuradan bakayım başka neler var. Karabiber ekleyeceğiz arkadaşlar biraz. Çok acı olmasını istemiyorum tabii ki sevgili izleyicilerim. Çünkü torunum yiyecek, birazdan gideceğim. Okuldan alacağım onu. Annesi çalıştığı için. Şimdi arkadaşlar zerdeçal ekliyoruz gördüğünüz gibi bir çay kaşığı kadar ve şöyle bunları da bir karıştırıp ondan sonra makarnamın suyunu alacağım bu taraftan, sosumun içerine arkadaşlar ilave edeceğiz böyle. Şu şekilde bakın, makarnamızın suyunu da yemeğimizde kullanmış oluyoruz sevgili izleyicilerim. Makarnalar da geldi bu arada tabii. Altını ocağımızın tamamen şöyle kısalım arkadaşlar ki de sosumuz sağa sola sıçramasın. Şu salçalarımı ezip karıştırdıktan sonra da sevgili izleyicilerim kremamızı ekleyeceğiz inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, sosumun altını tamamen kıstım. Görmüş olduğunuz gibi patlıyor, sıçrıyor her tarafı. Biraz batırıyoruz artık. O kadar olacak arkadaşlar. Şimdi sevgili izleyicilerim bir paket kremamızı da ekliyoruz sosumuza. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kremamızı da sosumuzla birlikte karıştıracağız ve muhteşem lezzet şimdi lezzet kaynaşması arkadaşlar ortaya çıkacak görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bol sos yaptım. Makarnamın suyundan ben biraz daha getirdim, ekledim. Dediğim gibi makarnanızın miktarına göre yapacağınız yemeğinizin kişi sayısına göre ayarlayacaksınız. Hani ben bu kadar az yaptım, çok yaptım. Siz de o kadar yapmak zorunda değilsiniz sevgili izleyicilerim. Evinizde kaç kişi varsa ona göre yapacaksınız.
Bu arada sevgili arkadaşlarım, şu sosumuzun güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. İpek gibi, rengi de çok güzel oldu, tadı da muhteşem. İnanın hepinize tavsiye ederim bu kremalı sosu arkadaşlar. Yani çeşit çeşit makarnalar yapabilirsiniz ama bu şekilde de çok güzel oluyor. Ocağımızın altını kapatacağım artık arkadaşlar. Kısılı ve etimize şu tarafta da brokolimizi yanına haşlama işlemini göstereceğim sizlere inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim. Etimiz orada pişmek üzere. Makarnamız haşlandı. Kremalı sosumuz hazır. Şimdi kenarına koymak için arkadaşlar sıra sebzemizde. Dondurucudan almış olduğum böyle brokolilerimi, buna da arkadaşlar yine aynı şekilde makarnamın suyundan ekleyeceğim bir bardak. Hepinize tavsiye ediyorum. Arkadaşlar hem vitaminli hem sağlıklı olacak yemeğimiz bu şekilde. Şöyle bir bardak arkadaşlar makarnamızın suyunu süzdüm, getirdim. Şimdi tenceremin ağzını kapatacağım ve ara ara karıştıracağım. Ondan sonra da brokolilerimi de bu şekilde hazırlamış olacağım inşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Makarnamızın suyunda tuz da olduğu için arkadaşlar bunlara tuz eklemeyeceğim. Birazdan bakacağım, piştikten sonra gerekirse ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da burada pişmeye bırakacağım. Yani çok az bir yumuşamasını bekleyeceğiz sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim. Etimize şöyle karışık baharatımdan ekleyeceğim arkadaşlar. Daha hiç tuz falan koymadım bildiğiniz gibi. Birazcık karabiber ekleyeceğim arkadaşlar. Acı atmaya korkuyorum torunum yediği için. Sevgili izleyicilerim, şöyle bir karıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi etimiz de hamur gibi pişmiş arkadaşlar. Birazcık da tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki hiç yağ kullanmadım şimdiye kadar. Birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle hafif bir lezzetlenmesi için. Eğer etiniz yağlıysa hiç kullanmayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi etimiz de kıvamını almış.
Şöyle kısık ateşte bunu da böyle soğumaması için biraz da ocağın üstünde tutacağım sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim. Makarnamı tabağıma aldım arkadaşlar. Şimdi kenarına kavurmuş olduğumuz etlerimden ilave edeceğim arkadaşlar şu şekilde. Etim de çok güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o içerisine iri iri doğradığım soğandan hiç böyle bir tanesi bile kalmamış arkadaşlar. Kısık ateşte öyle bir güzel pişmiş ki de. Şöyle hafif suyu bile var hatta sosu sevgili izleyicilerim. Şu şekilde etimizi ilave ediyoruz tabağımıza. Makarnamızı alıyoruz arkadaşlar. Haşlamış olduğumuz makarnamızın suyuyla haşlamış olduğumuz, yanında da tabii ki olmazsa olmaz sebzemiz var arkadaşlar, brokolimiz. Şöyle bunu da makarnamızın suyuyla haşladık, görmüş olduğunuz gibi böyle tane tane ezmeden. Arkadaşlar şöyle makarnanın üstüne isterseniz rendelenmiş kaşar da ekleyebilirsiniz. Şu şekilde kaşar rendesiyle de kremalı makarnamız muhteşem oluyor. Evet sevgili izleyicilerim, Allah'a şükür bitirdik yemeğimizi. Videomuzun sonuna geldik. Tabii ki biraz uğraştık ama olacak o kadar uğraşacağız ki de sonunda lezzete kavuşup yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden sağlıklı, hayırlı, huzurlu, güzel güzel uzun ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.